Ben Profesör Doktor Melda Yenerel, Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'nde göz doktoru olarak çalışmaktayım. Göz damar tıkanıklıklarını anlatmadan önce esasında biraz kısaca retina hakkında konuşmamız lazım. Retina tabakası gözün iç kısmını döşeyen ve ışığı algılayan hücrelerin bulunduğu bir tabaka. Son derece önemli bir doku çünkü retina tabakamız sağlam olmazsa sağlıklı bir görme gerçekleşmiyor. Ve bu tabakayı besleyen atar ve toplar damarlarımız var. Bu damarlarda herhangi bir tıkanıklık meydana geldiğinde de damar tıkanıklığı oluştuğunu görüyoruz. Genellikle hastalar ağrısız görme kaybıyla bize başvuruyorlar. Atar damar tıkanıklıkları daha nadir olarak görülen ve daha ciddi görme kaybıyla sonuçlanan hastalık. Toplar damar tıkanıklıkları ise daha sık olarak görüyoruz. Bunun en baştaki sebebi tabii birincisi ilerleyen yaş. Onun dışında damar problemleri, hipertansiyonun bulunması, mevcudiyeti, diyabet olması, damar sertliğinin gelişmesi ileri yaşta, bu gibi etmenlerle damar tıkanıklığı meydana geliyor. Genellikle daha ileri yaş grubunda görülürken gençlerde gördüğümüzde kanama pıhtılaşma bozukluklarını da muhakkak araştırmamız gerekiyor. Damarın tıkanma yeri çok önemli. Eğer kökten tıkanırsa daha şiddetli bir görme kaybı meydana geliyor. Dal tıkanıklığı meydana geldiğinde ise hastalar bazen hiç hissetmeyebiliyorlar. Fakat ilerleyen dönemde bu damar tıkanıklığına bağlı bir komplikasyon gelişirse, ki bu genelde göz içi kanaması oluyor, o zaman yine görme azalması ile bize başvurabiliyorlar. Sigara içme önemli bir faktör. Çünkü damar sertliğini arttırıyor bildiğimiz gibi. Göz hastalıklarının birçoğunda hastalarımızın sigara içmemesini istiyoruz. Damar tıkanıklığı meydana geldiği zaman tıkanıklığın yerine göre biz muayene sırasında bunu çok rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Ama bazı ileri görüntüleme tetkikleri de yapmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi OCT dediğimiz, hastalarımızın da çok esasında göz hastalıklarına gelen hastalarımızın çok aşina olduğu ve çok pratik bir tetkik. Hem OCT hem de bazı hastalarda göz anjiyografisi çekerek tıkanıklığın boyutunu, gelişen komplikasyonları ve hastamıza önereceğimiz tedavi yöntemini belirliyoruz. Peki tedavi yöntemlerimizden de kısaca bahsedeyim o zaman. Tedavi yöntemlerimizin arasında en sık uyguladığımız göz içi enjeksiyonlar. Bunu daha önce de anlatmıştım. Hem yaşa bağlı maküla dejenerasyonunda hem diyabetik hastalarda da bu göz içi enjeksiyonlarını uyguluyoruz. Ancak hastaların gerçekten bu konuda sabırlı olmaları ve hekimleriyle çok iyi bir iletişim içinde olmaları gerekiyor. Çünkü bazen gerçekten çok ısrarcı bir şekilde üst üste enjeksiyonlar yapmamız gerekiyor. Bu enjeksiyonların bir kısmı anti-VEGF dediğimiz ajanlar, bir kısmı da bazen kortizon iğneleri olabilmekte. Onun dışında bazı hastalarda komplikasyon gelişirse eğer lazer tedavisi öneriyoruz. Çok ileri göz içine kanayan olgularda ise artık cerrahi yöntemle bu komplikasyonları düzeltmek gerekiyor.